MEKTV'den yeniden merhabalar değerli izleyiciler. Bugün 16 Haziran Cuma, haftanın son işlem gününde, son iş günü de diyebiliriz. Belli bir kesimi ilgilendiriyor çünkü. Yine saatlerimize bakıyorum, 9'u gösteriyor. Değerli konuğumu takdim etmek istiyorum sizlere, ekonomist Serhat Latifoğlu. Yayınımıza hoş geldiniz Serhat Bey. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk Nurdan Hanım. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Evet, sesiniz derinlerden geliyor. Birazdan duyacağım inşallah. Serhat Bey, öncelikle hayırlı cumalarınız olsun. Cumanızı kutlamış olayım. Şimdi yine önemli gelişmeler var. Tabii ki bizim kanadımızda önemli gelişmeler var. Seçim sonrasında çok yoğun gündem yaşanıyor. Yeni kabine kuruldu. Yeni kabinede özellikle dikkat çekilen en önemli husus ki bir ekonomi kanalında söylemek gerekirse ekonomi gündemi oldukça yoğun ki Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın da bu anlamda kabinede görev yapması ve yine ekonomiden gelen bir isim olması da özellikle dikkat çekiyor. Cevdet Yılmaz'la başlayacağız. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la başlayacağız. Sonra zaten dış politikalarla alakalı görüşlerinizi de alacağız ama önemli açıklamalarda bulundu Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz dün. Siz de takip etmişsinizdir. CNN Türk'te konuştu ve özellikle asgari ücrete değindi. Yine enflasyonla mücadeleye değindi. Bunun yanında kur korumalı mevduata değindi. Değindi de değindi, birçok konuya değindi esasında ve güven ve istikrar vurgusu da yaptı. Ben böyle bir giriş yapmış olayım. Siz bu konuyla ilgili neler söylersiniz? Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarıyla başlayalım.
Tabii. Şimdi Sayın Cevdet Yılmaz planlama kökenli ve planlama kökenli olmasının verdiği bir avantajla genel çerçeveyi çok güzel çizdi. Dün Ekonomik Koordinasyon Kurulu toplantısı yapıldı ve bu koordinasyon kurulu toplantısından sonra hem bir basın açıklaması yaptı hem de bir özel televizyon kanalında da bazı açıklamalar yaptı daha detaylı bir şekilde. Tabii bu açıklamaların genel çerçevesinden ben bahsetmek istiyorum çünkü çok önemli konulara değindi. Yani önümüzdeki süreçle ilgili bildiğiniz gibi çok sayıda spekülasyonlar var. Programdan vazgeçildi, tamamen farklı bir yöne gideceğiz gibi bir takım spekülasyonlar yapılıyor. Bunların doğru olmadığını bu çizdiği çerçevede gördük. Her zaman olduğu gibi özellikle Türkiye ekonomi modelinde belirtilen dört temel ilke var. Bunlardan bahsetti. Üretim, istihdam, yatırım ve ihracat. Yani programın devam edeceğinin öncelikle altını çizdi. Yani bu önemli.
Evet.
Tabii ki şunu da ifade etti. Süreç değişiyor. Yani dünya sürekli olarak değişim gösteriyor ve buna bağlı olarak da elbette ki bu programda güncellemeler yapılacaktır diye de ifade etti. Bu da önemli. Özellikle cari açık finansmanı ile ilgili, enflasyonla ilgili sorunlardan bahsetti. Tabii burada şunun özellikle altını çizdi. Yani bizim önceliklerimiz şu anda bu programı güncellerken iki önceliğimiz vardı. Birisi depremzedelerle ilgili mağduriyetlerin kısa sürede giderilmesi, bu çok önemli. Öncelikle bunun altını çizdi. İkinci olarak da enflasyon sorunu, hayat pahalılığı. Biz buna odaklanacağız ve bu işin çözümü için gerekli adımları atacağız diye çok net bir şekilde ifade etti. Şimdi burada bunu yaparken tabii ki orta vadeli bir plan açıklanacak. Eylül ayında açıklayacağını ifade etti. Burada orta vadeli planda tabii bir takım değişiklikler olacak. Üç temel bacağı var orta vadeli planın. Ekonomi, özür dilerim, maliye politikaları, para politikaları, bir de yatırımlarla ilgili, yani makroekonomik verilerle ilgili güncellemeler yapılacak. Yani bu üç temel başlık altında orta vadeli plan değişikliği yapılacak. Yani verilerde bir takım güncellemeler yapılacak. Tabii burada en çok sorulan soru şu. Sayın Mehmet Şimşek'in ve Sayın Gaye Hanım'ın, Gaye Erkan'ın göreve
Hafize Gaye Erkan, evet.
gelmesinin getirdiği bir takım spekülasyonlar oldu. Yani bununla ilgili çok sorular soruldu.
Evet.
Tabii burada açık bir şekilde şunu ifade etti. Yani biz bir güncelleme yapacağız politikada. Yani bu para politikalarında da bir güncelleme yapacağız dedi. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı da bir gün önce seyahatten dönüşünde de açıklama yaptı.
Evet. Uçakta açıklamalarda bulunmuştu, evet.
Sayın Şimşek'le biz anlaştık ve gerekli adımları hızlı bir şekilde atacağız diye.
Evet. Orada bir açıklamasında siz de dikkat çektiniz mi? Evet, şimdi rasyonel politikalardan bahsediyorum. Evet, yapacağız dedi. Tabii ki ekonomiye vurgu yaptı. Zaten Mehmet Şimşek'in de bunu sürekli vurguluyoruz. Seçim öncesinde de bu anlamda yetki istemesi ve işine karışılmaması tabiri caizse şartlarından biriydi. O Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında özellikle Recep Tayyip Erdoğan uçaktaki sanki bir gönülsüzlük var ama yine de ben bakanıma güveniyorum açıklamaları ön plandaydı. Siz öyle mi hissettiniz, benim gibi hissettiniz mi bilmiyorum.
Evet, aynı şekilde ben de öyle hissettim. Ama tabii şunun da altını çizdi Sayın Başkan. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki, yani benim faizle ilgili görüşümde bir değişiklik yok dedi.
Evet.
Yani bunun da altını çizmeyi ihmal etmedi yani.
Hı hı.
O yüzden gönülsüzlüğü var ama ya bu şu anlama geliyor.
Evet.
Biz bunu kontrollü bir şekilde yaparız. Yani faiz artışı olursa da bu kontrollü olur. Bu anlama geliyor. Yani öyle hani piyasada çok uçuk rakamlar telaffuz ediliyor.
Hı.
Bir anda 20 tam puan, 25 tam puan gibi ifadeler kullanılıyor. Bu mümkün değil. Zaten bütün dengeleri alt üst eder. Zaten buna ihtiyaç da yok. Çünkü piyasa zaten bankalar bu faizler tarafında fiyatlamaları zaten büyük ölçüde yaptı.
Yani piyasa faizleri öyle söylendiği gibi kontrol altında değil. Yani bankalar istedikleri gibi fiyatlama yapabiliyorlar. Yani burada bir sınırlama yok. Dolayısıyla da bunlar da piyasada görüyoruz işte mevduat faizleri 40'lara çıktı. Diğer ihtiyaç kredisi faizleri yine 30'ların üstünde. Yani gösterge faizden çok farklı şu anda, yani politika faizinden. Dolayısıyla da bu konuyla ilgili bir ben hani benim de anladığım Sayın Cevdet Yılmaz'ın da ifade ettiği şey burada çok açık bir şekilde söyledi. Bizde bir hani bu böyle bir faiz artışı olsa da hani bu bir anda çok büyük artışlar yapılarak yapılmaz.
Evet.
Aşamalı bir şekilde gidilir.
Peyderpey gideceğiz açıklamasında özellikle vurguladı.
Peyderpey gideceğiz. Zaten rasyonel olanı da budur. Yani piyasanın bunu hazmederek gitmesidir.
Tabii.
Hatta belki bir sonraki adımlara bile ihtiyaç duyulmaz. Çünkü zaten enflasyon kontrol altına alınacağı için bundan sonra yılın ikinci yarısında enflasyonla ilgili beklentiler daha da aşağı düşecek. Yani çeşitli faktörler var. Enerji maliyetlerinin düşmesinden tutun global piyasalardaki durgunluğa kadar birçok şey etken olacak. Şimdi bu faizler seviyesi de yükselmeye başlayınca enflasyonu etkileyen bu tüketim tarafında da bir yavaşlama olacak. Tabii bunlar bir araya geldiği zaman enflasyonun kontrolü daha da kolaylaşacak. Tabii başka ek önlemler alınacağını ifade etti. Bu önemli. Özellikle benim dikkatimi çeken açıklamalardan biri şu, gıdayla ilgili yaptığı açıklama. Şimdi enflasyonda bildiğiniz gibi gıdanın enflasyonu çok yüksek Türkiye'de.
Tabii. Özellikle marketlerdeki fahiş fiyat artışlarıyla alakalı raflarda, yani bir markete gidiyoruz, başka bir markete gidiyoruz.
Evet, evet.
Halk diliyle konuşuyorum ama artık hepimiz bu şekilde daha çok iyi anlıyoruz çünkü çok farklılıklar seyredilebiliyor. Bunda önüne geçeceklerini zaten özellikle vurguluyorlar ekonomi kanadında yetkililer.
Tabii. Evet, evet. Yani bir de şöyle bir eğilim de var. Yani hem beklentilerden kaynaklanan bir durum. Ama aslına bakarsanız tabii ki şirketler burada en küçük bir maliyet artışını bahane ederek fazla fazla enflasyonu fiyatlıyorlar, fiyatlara yansıtıyorlar.
Evet.
Yani olanın da üstünde bir fiyatlama yapıyorlar. Tabii bu eğilimin kırılması lazım. Şimdi bununla ilgili önlemler aldık, alıyoruz açıklaması yaptı Sayın Yılmaz. Bir de gıda sektörüyle ilgili de gıda sektörü stratejik bir sektördür. Gıda ve tarım sektörü. Bu çok önemli bence. Yani buna özel bir plan hazırlanacağını ben anlıyorum buradan. Özellikle üretim tarafında Bundan sonra kontroller, verimliliğin arttırılması konusunda, yani var olan üretimin daha verimli hale getirilmesi, teşviklerin daha adresine gitmesi, desteklerin adresine gitmesi ve üretimin geliştirilmesi gıda sektöründe ve tabii ki de kontroller, kontrollerin de altını çizdi bu arada. Yani üreticiden tüketiciye arada bulunan aracıların etkisinin azaltılması diye bir ifade kullandı. Ya zaten burada bu sektördeki en büyük sorunlar bu üç çerçeve, 3-4 madde içerisinde dönüyor.
Evet.
Yani bunlar kontrol edildiği zaman gıda enflasyonu sorun olmaktan Türkiye'de çıkar. Ve tarım sektörü zaten Türkiye'nin geleneksel olarak güçlü olduğu bir sektördür. Onun da altını çizdi Sayın Bakan. Ne yazık ki dedi, hani 1980'lerde uygulanan bu neoliberal politikalardan dolayı tarım sektöründe çok ciddi gerilemeler oldu.
Hı hı.
Halbuki gıda sektörü, tarım sektörü stratejik bir sektördür dedi Sayın Bakan. Ve biz buna eğileceğiz, gereken önemi vereceğiz dedi.
Evet.
Bu da çok önemliydi. Şimdi cari açıkla ilgili şöyle bir ifade kullandı. Şimdi cari açık tanımlamasını yaptı. İşte tasarruflar ve yatırımlar arasındaki dengesizlikten kaynaklanır. Şimdi Türkiye, bildiğiniz gibi Türkiye ekonomi modeli ve AK Parti'nin de zaten son 20 yıllık iktidarı döneminde hep yatırımları ağırlık vermiştir AK Parti. Yani son 20 yılda tarihin en büyük yatırımları gerçekleşti. Altyapı yatırımları anlamında olsun, diğer yatırımlar, teknolojik yatırımlarda özellikle çok büyük atılımlar yapıldı. Tabii ki bunun da cari açığa sebep olmaması mümkün değil. Yani bu doğal olarak tasarruflarımız çok yüksek olmadığı için bunu ne yapıyoruz? Dışarıdan finanse ediyoruz zaman zaman, her zaman değil. Zaman zaman bu cari açık problemiyle karşılaşıyoruz. Şimdi bunun kapatılması için önlemler alacağız. Tasarrufların arttırılması için önlemler alınacak. Bu nasıl olabilir? TL tasarruflarının arttırılması. Buradan kur korumalı mevduata geldi tabii. Kur korumalı mevduatla ilgili tabii çok sorular var piyasalarda.
Evet.
Yani bu tasfiye edilecek mi? Şimdi genelde mesela seçim öncesinde muhalefetin vaatlerinden birisi buydu. İşte biz bunu ortadan kaldıracağız, çok büyük bir zarar veriyor vesaire. Oysa kur korumalı mevduatın Sayın Bakan da ifade etti, çok önemli bir işlevi oldu. Nedir bu? Dövizin kontrolsüz bir şekilde yükselmesi, dalgalanması gibi etkenleri ortadan kaldırdı. Daha öngörülebilir bir döviz piyasası görmüş olduk. Kur piyasası seyrini görmüş olduk. Bu anlamda çok önemli bir işlevi oldu kur korumalı mevduatın. Yararından bahsetti. Ve hemen
Ve aynı Geçişlerin olmayacağını da söyledi. Olmamalı dedi. Ki az önce siz de zaten sözlerinizi ifade ettiniz.
Evet. Tabii.
Bu da önemli bir vurgu tabii.
Tabii. Şimdi 120 milyar dolara ulaştı. Şimdi bunun aniden bırakılması demek buradan çıkan paranın önemli bir kısmının döviz piyasasına girmesi demek.
Tabii. Hı hı.
Kurda çok büyük bir sıçramaya neden olur. Dolayısıyla böyle bir ani geçiş olamaz. Bu yıl sonunda sonlanmayacak, uzatılacak. Onu da ifade etti bu arada Sayın Bakan. Yani kur korumalı mevduat aşamalı bir şekilde tasfiye edilecek.
Hı hı.
Zaten olması gereken de bu. Kur korumalı mevduat işlevini tamamladığı zaman zaten görevini sona erdirmiş olacak. Şöyle şu anlamda tabii işlevini nasıl sonlandıracak? Şunu ifade etti Sayın Bakan. Dedi ki biz yeni enstrümanlar da geliştireceğiz Türk lirasına.
Hı hı.
Yeni enstrümanlar kullanacağız ve geliştireceğiz dedi. Göreceğiz bakalım. Kur korumalı mevduata benzeyen başka uygulamalar olabilir. Benim aklıma şu geliyor, özellikle döviz talebini yükselten en temel etkenlerden birisi dış ticaret yapan şirketlerimizin kendilerini hedge etmeleri, sigorta.
Hı hı.
Yani bu enstrümanları, türev ürünleri kullanmıyorlar. Dolayısıyla da ne yapıyorlar? Geleneksel bir yöntem uyguluyorlar. Döviz alıyorlar. Şimdi döviz aldıkları zaman ve o dövizin üstünde oturdukları zaman bu spekülasyona neden oluyor. Yani döviz talebinin yüksek görünmesine sebep oluyor. Bu da kurun yukarı yönde baskılıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda da cari açığın da artmasında etken oluyor dolaylı olarak.
Evet.
Dolarizasyonu da etkiliyor tabii, liralaşmayı zayıflatıyor. Sayın Kavcıoğlu hatırlarsanız geçen yıl bundan çok şikayet etmişti. Yani sık sık uyarılarda bulundu.
Hı.
Şirketler gereksiz yere spekülatif amaçlı döviz alıyorlar dedi. Bu ciddi bir sorun. Ben buna eğileceği
Şahap Kavcıoğlu'ndan bahsetmişken özellikle Merkez Bankası'ndan sonra BDDK Başkanı olmasını nasıl değerlendirirsiniz?
Ben politika değişikliğinin olmayacağının çok net bir sinyali. Yani tabii ki yani bankacılık sektöründe kontrol devam edecek. Ben böyle algılıyorum. Elbette bazı esnemeler olabilecek. Yani bu doğal ama yani burada Sayın Kavcıoğlu bir hani denge unsuru gibi orada bulunacak. Yani ben liralaşma stratejisinin devam edeceği yorumunu yapıyorum burada. Ben bunu anlıyorum. Yani Sayın Kavcıoğlu'nun orada bulunması, BDDK Başkanı olarak bulunması bence bu stratejinin devam edeceği anlamına geliyor. Tabii ki bazı revizyonlar yapılacak, güncelleme yapılacak. Ama genel hatlarıyla bu strateji devam edecek.
Hı hı.
Zaten bu liralaşma stratejisi herhangi bir inatlaşma veya başka bir hani çok küçük bir hesapla yapılmadı. Liralaşmanın olmasının sebebi, yani bu stratejinin uygulanmasının sebebi dolarizasyonu azaltmak.
Yani doların geçişkenliği var. Enflasyonun yukarıya iten bir etkisi var. Doların kur hareketlerinin yukarı doğru gitmesi.
Hı hı.
Ayrıca dolarizasyonun çok büyük ekonomiye zararları var. Dolayısıyla bunun azaltılması için bu strateji uygulandı ve Türkiye tarihinde ilk defa yapıldı. Ve çok başarılı oldu.
Evet.
Yani kur korumalı mevduatla olsun, işte, bankalar üzerindeki bazı sıkılaştırıcı önlemlerle olsun, bu liralaşma stratejisi çok başarılı oldu. Nitekim mevduatlarda biz bunu gördük. Mevduatlardaki dolarizasyon %70'lerden %40'lara kadar düştü. Bu çok etkili bir hareket oldu tabii ki.
Hı hı.
Bunun bakın enflasyon %85'ten 40'lara kadar düştü. Burada hem enerji maliyetlerinin düşmesinin etkisi var, hem de liralaşmanın etkisi var. Bunu göz ardı etmememiz lazım. Çok dillendirilmiyor bu ama şimdi bu seçim telaşı içerisinde bunlar biraz ikinci planda kaldı. Ama bu gerçeğin altını çizmek istiyorum. Yani kur korumalı mevduatın daha genel anlamda söylersek liralaşma stratejisinin çok büyük faydası oldu bu anlamda.
Hı hı.
Şimdi Eylül'de orta vadeli planı açıklayacağız dedi Sayın Bakan. Bazı işte üç bacak üzerinde biz bu planı yapacağız. Öngörülebilirliği arttırıyoruz tabii ki dedi. Yani şeffaflık, ortak akılla biz bunu yapacağız.
Hı hı.
Koordinasyon eskisi gibi.
Sesiniz gittikçe derinleşti. Böyle, böyle yapıyorum duymak için.
Yani,
<laughs> Ya da ben mi acaba yaşlandım da duymuyor muyum diyeceğim.
evet,
Sesiniz derinleşti. Biraz daha böyle sizden ricam mümkünse yüksek sesle konuşmanız olacaktır.
tabii. Şimdi şöyle yani bu son 3 yıl içerisinde şu büyümeden bahsetti Sayın Bakan.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin büyümesi dünyanın çok çok üzerinde oldu. Dünya ortalaması %6 son 3 yılda. Türkiye'nin birikimli olarak tabii bu.
Hı hı.
Türkiye'nin büyümesi %20. Yani biz buna devam edeceğiz. Yani büyüme stratejimiz devam edecek.
Evet.
Yani ihracata dayalı büyüme stratejimiz devam edecek ve hedefimiz 1,5 trilyon dolarlık bir ekonomi. Yani bu önümüzdeki 5 yılda çok rahat ulaşılabilecek bir hedef. Zor bir hedef değil. Belki yani 2-3 yıl içerisinde bile ulaşılabilir.
Hı hı.
Yani genel anlamda söyledikleri bunlardı. Bütçe
Evet, bakalım bizde durumlar böyle Serhat Bey, bakalım nasıl durumlar seyredecek ama sabırlı olunması da gerekiyor. Öyle bir anda da mucizeler beklenmeyecek. Sabır her zaman iyidir. Bu konuyla ilgili son cümleniz varsa alalım. Sonra diğer konuya geçeceğiz. Yani Fed'e geçeceğiz. Yine bir önceki gün açıklandı, Fed faiz kararını sabit tuttu. Ama Powell dedi ki yani bu sabit tutmam dedi, benim Temmuz'da daha faiz artırmayacağıma anlamına gelmiyor dedi. Onun sinyallerini zaten verdi. Dün de yine ECB yani Avrupa Merkez Bankası'nın açıklamaları vardı. O da faiz artırımında %25 baz puanı uyguladı. Neler söylersiniz? Az önceki bizle alakalı yine cümlelerinizi toparlayayım. Bu konuya geçelim, olur mu?
Tabii ki, tabii ki. Son olarak da bütçe açığıyla ilgili, yani mali disiplinin devam ettirileceğini ifade etti. Tabii ki hem depremin bir etkisi olacak, hem de EYT gibi emeklilere yapılan, işte asgari ücrete yapılan zamlar gibi çeşitli faktörler elbette bu biraz daha arttıracak bütçe açığını. Ama şunu unutmayalım. Türkiye'nin bütçe açığı dünya sıralamasında, yani ilk 20 ekonomisinde dünyada 4. sırada. Onun üstünde, yani Türkiye'nin üstünde olanlar zaten bütçe fazlası veren emtia ülkeleri, Suudi Arabistan, Rusya gibi. Hani onları dikkate bile almamak lazım aslına bakarsanız. Bütçe performansımız çok iyi zaten. Yani mali disiplinimiz gayet iyi. Orada bir sıkıntımız yok. Yani buradaki yaşanabilecek olan az önce bahsettiğim faktörlerden dolayı yaşanacak olan bütçe açığı zaten tolere edilebilir bir seviyede olacak. O yüzden biz bu disiplini ama sürdüreceğiz diye bizzat kendisi ifade etti Sayın Bakan. Şimdi gelelim FED'e.
Fed'e gelelim.
Evet, FED'de şimdi sıkılaştırma tabii ki etkisini hissettirecek. Yani biz bunun daha etkisini görmedik diye ifade etti Powell, Fed Başkanı. Bu çok önemli. Aslına bakarsanız piyasalar bunu çok fiyatlamadı. Yani biz dedi hani bu sıkılaştırmanın etkisini daha henüz hissetmiyoruz dedi. Kaldı ki imalat sektöründe bildiğiniz gibi Amerika'da çok ciddi bir yavaşlama var.
Hı hı.
Dolayısıyla bir de şöyle, yani hedefler revize edildi. Ve gelecek yılın sonuna kadar da enflasyonda çok ciddi bir düşüş de beklemiyorlar. Hatta tam tersine çekirdek enflasyondaki hedef 3.6'dan 3.9'a çıkarıldı.
Evet.
Yani bunlar piyasaları tabii ciddi anlamda sarstı, şaşırttı. Yani piyasalar çok iyimserdi. Enflasyon düştü, manşet enflasyon düşüyor. Ve hani faiz artışı başarılı oldu beklentisiyle yani özellikle borsa tarafında, tahvil piyasası öyle değil. Tahvil piyasası daha kötümser ama borsalar çok olumlu fiyatlama yapıyorlar.
Hı hı.
Yani geçen yıl başından beri, hatta geçen yıl sonunda da bugün benzer bir hareketi yaptı. Aşırı bir iyimserlik var piyasalarda. Ama FED bir soğuk duş etkisi yarattı ve iki defa daha, yani en az 50 baz puan artış sinyali verdi. Yani bu da bu enteresan bir şeydi. Gelişme oldu tabii piyasalarda. Gerçekten şimdi piyasalar bunu hazmetmeye çalışacak bir süre.
Hı hı.
Tahvil piyasalarında bu zaten fiyatlanıyor. Yani hani bu kadar iyimser değil. Hatta tahvil piyasalarında bir resesyon beklentisi var. Bir de şunu hatırlarsanız sizinle çıktığım programda da bunu ifade etmiştim ben.
Hı hı.
Yani bir tahvil piyasalarındaki anormal, yani eksi getiri eğrisi, yani yakın vadelerin Faizlerin yüksek olması, uzun vadelerin düşük olması bir resesyon sinyalidir. Ama o dönemde bunu faiz indirimi olarak fiyatladı piyasalar. Çok yanlış bir şekilde. Yani biz bunu hani bu getiri eğrisindeki ters getiri eğrisinin bir faiz indirimiyle sonuçlanacağı beklentisi satın alındı. Bu çok yanlış bir şeydi. Çünkü resesyon beklentisi, yani dünya resesyonu sürüklenirken imalat sektörü gibi PMI'lar, yani üretimle ilgili öncü göstergeler bu kadar kötüyken bir hani resesyondan ziyade bir faiz indirimini beklemek çok şeydi, yani fazla iyimser bir yaklaşım. Şimdi piyasa bununla karşılaştı.
Evet.
Nitekim şimdi borsalar bunu fiyatlamaya başlayacak. Tahvil piyasaları zaten bunu fiyatlıyordu. Avrupa Merkez Bankası ise, bir de şunu söyleyeyim son olarak. Şimdi, yani Amerika Merkez Bankası'nın, yani Fed'in faiz oranı 5.25.
Hı hı.
Enflasyonsa 4'e düştü. Manşet enflasyon tabii.
Evet.
Artık yani burada enflasyonun üstünde bir faiz söz konusu. Ama ona rağmen Fed tedirgin. Yani çekirdek enflasyondan dolayı enflasyonun önümüzdeki süreçte yeniden artabileceği endişesi var.
Hı hı.
Yani buna rağmen 50 baz puanı açıklaması piyasalar açısından bence çok olumlu bir şey değil. Yani gerçekten olumsuz bir durum. Ve göreceğiz, yani resesyonun da kapıda olduğunu düşünürsek çok yavaş bir büyüme var.
Evet.
Şimdi Avrupa Merkez Bankası'na gelirsek burada 25 baz puan arttırdı. Şimdi şeyin aksine, Amerika'nın aksine Avrupa'da, Avrupa Birliği'nde daha çok marj var. Şu anlamda, yani enflasyon 6.1, faizlerse 3.50'ye yükseldi.
Hı hı.
Her ne kadar son 22 yılın en yüksek faiz oranı bu arada, onu da söyleyeyim. Yani bu ciddi bir artış oldu. Hızlı bir şekilde arttırdı. Fed kadar hızlı arttırmadı ama yine de hızlı sayılabilecek bir tempoda faiz arttırdı Avrupa Merkez Bankası ve Temmuz'da da yeni bir sinyal, artışın sinyalini de verdi. Dolayısıyla da şimdi evet, Avrupa Merkez Bankası'nın böyle bir alanı var ama şöyle bir sıkıntı var. Avrupa Merkez Bankası, Avrupa Birliği teknik olarak resesyona girdi.
Hı hı.
Almanya da teknik resesyonda. Dolayısıyla da şimdi tabii burada bir noktadan sonra faiz artışını durdurması beklenebilir.
Evet.
Yani burada yavaşlamaya başlar. Bu da Temmuz'dan sonra bence bekle gör. Aynı Fed'in yaptığı gibi verileri bekleme ve ona göre hareket etme yaklaşımı sergileyecek.
Hı hı. Evet. Toparlayalım mı Serhat Bey?
Tabii son olarak şunu ifade edeyim.
Tabii buyurun.
Yeni bir tartışma daha başladı dünyada. Amerikan ve Avrupa Birliği ekonomileri açısından bütçe açığı çok büyüdü.
Hı hı.
Yani %5'lere, 6'lara ulaşan bir bütçe açığı gayri safi yurt içi hasıla durumu var. Şimdi o ülkeler gelişmiş ülkeler olduğu için, yani Amerikan ve Avrupa Birliği ülkeleri bu tip bütçe açıklarını çok tolere etmiyorlar. Tolere etmek istemiyorlar. Yani altyapı yatırımları sorunu yok vesaire. Orada şu tartışmalar yaşanıyor.
Hı hı.
Biz kontrolü kaybettik galiba. Hani fazla kamu harcamaları var.
Evet.
Bu sürdürülebilir değil. Dolayısıyla da biz burada ek önlemler almalıyız. Vergi gelirlerini arttırmalıyız yaklaşımı var. Ama öte yandan da resesyon durumu var. Yani resesyona da giren bir ekonomiden söz ediyoruz. Dolayısıyla bu da yeni bir önümüzdeki aylarda bütçe açığı konusu, yani harcamaların nasıl kısılacağı, nasıl kontrol altına alınacağı konusu da bir tartışma konusu olacak. Yeni bir başlık olarak gelecek gibi görünüyor.
Evet. Tamam. Çok teşekkürler Serhat Bey. Yeniden görüşmek üzere. Ağzınıza sağlık. Bakalım neler göreceğiz. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Hayırlı hafta sonlarınız olsun.
Sağ olun. Sizin de iyi yayınlar dilerim.
Çok çok teşekkürler. Hoşçakalın. Evet değerli izleyiciler, ekonomist Serhat Latifoğlu ile yine gündemi değerlendirdik. Yönetmenim benim duyuyor musunuz? Sesim geliyor mu? Serhat Bey, sizi yayından alamadık herhalde. Orada mısınız?
Buradayım, buradayım, evet.
Evet, yönetmenime sesimi duyurursam, evet yönetmenim sesimi duyurdu. <laughs> Serhat Bey biraz daha kaldı bizimle. Çok teşekkür ediyoruz Serhat Bey'e tekrar buradan. Şimdi bir ara vereceğiz, sonrasında devam edeceğiz değerli izleyiciler.